Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu 2 oynuyoruz arkadaşlar. İkinci bölümüyle karşınızdayım. Hemen buradan güçlere tıklayalım. Güç almam lazım çünkü her şey bitti zaten. Bundan aldık. 10 tane alalım bundan. Büyük kafa alalım. 5 tane yeter. Buzlama da alalım. Ters yön. Bir de ayna alalım. Aynen ayna. Başka bir şey gerek yok. Buradan da bilet alalım hemen. Tamam. Bilet al. Arkadaşlar çok güzel bir oyuncu varmış, ben bilmiyordum. Adam bir zıplıyor. Uçuyor ya.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Bak şimdi.
Top orta sahaya indi ve mücadele bak.
Adam nasıl zıplıyor?
Bir gol çok hızlı geldi.
Adamın üstünden geçiyor ya.
Rakibinin altından gol peşinde.
Gol yedik bu arada ya.
Şanssız direkten sekiyor. Alttan gol amaçlıyor. Top ağlarla buluştu.
Çok güzel. Bir hemen çevirdik zaten. Fark açılmadan.
Golü üstten arıyor. Mükemmel bir gol.
Çok güzel.
Sezon biterken çok önemli bir maç. Bu top can yakıyor. Bu kadar hızlı bir top nasıl görülebilir?
Çok güzel. Füze gibi.
Harika bir gol.
Lan.
Gol! Çok zevkli bir maç oluyor. Sürekli 90'ı görüyor. Top direğe çarptı. Topu havada tut. Top buz kesti. Oyuncuların hala durum 3-3.
Lan ne yaptım ben?
Kafasıyla vurdu. Ayağının içiyle vurdu. Top kötü yere gitti. Bir kafa ve gol. Ters yön. Maçı yarıladık. Güzel bir maç izliyoruz. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Orta şut, büyük kafa. Bir gol. Maça tekrar ortak olmasını sağ. Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi, gol.
Adam da kaleye girdi.
Maçın son 30 saniyesi.
Çok güzel çıkarttım.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Alta doğru vurdu.
Lan nasıl?
Direkt geçit vermiyor. Hakem sarı kart gösterdi. Direkleri dövüyor.
Nasıl ya? Ne sarı kart ya?
Son saniyelerde bir gole 3 puan gelebilir. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Kalesini mükemmel savunuyor. Maç sona erdi.
4-4. Berabere kaldık.
Bu zorlu mücadele berabere bitti.
Ama 29'a 24'e geldik. Çok iyi. Tarafta kaybettim. 10 tane. Neyse bir daha oynayalım. Bilet al dedik. Elmasım yok. Ya çok güzel karakterdi. Seçelim. Tek göz yapalım. Rahot mu? O nasıl bir isim ya?
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. İlk gol geldi.
Ya bu çok kötü ya.
İlk tercihi süper güç oldu. Kendi kalesine attı.
Ona da gol yedik.
Top yanıyor.
Oyuncu çok kötü.
Ateşli top geliyor. Güzel şut. Kale önünde çok beklerse sarı kart gör. Gol, gol, gol. İyi vurdu. Top buzlandı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Lan nasıl oluyor?
Beşik yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Çok güzel.
Sürekli 90'ı görüyor. O kadar kolay değil dedi. Yoş açtı.
Çok güzel.
Gol! Topa şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Ya.
Maç 3-3. Güzel şut. Vurdu ve gol!
Sen de kaleye sokamam.
Sahalarda görmek istemediğimiz hareketler. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonla... Skor 4-4. Maçı yarıladık. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Oradan golü var. Kafa vuruşu geldi. Direkten sektirdi.
Lan.
Maç şimdi 5-4. Kapanmayacak bir fark yok. Gol gol top filelerde. Maçın son 30 saniyesi. Acaba oyuncular son süper güç, süper bir gol.
Adam bir vuruyor zaten direkt kaleye giriyor ki böyle bir şut yok.
Ayağının içiyle vurdu.
Ben vuruyorum, benimki nereye gidiyor?
Şansını kafa. İnanılmaz bir gol. Nefis. Ceza sahasına doğru gol. Top ağlarla buldu. Büyük top basıldı. Rakibini şaşırtabilecek mi? Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Maçın sonuna geldik.
Çok güzel. De bitti zaten maç.
Gol! Maçta son 5 saniye. Rakibi sahasını ve maç bitti.
Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun.
Rakibi sahasını ve maç bitti.
Aşağıdan videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Çok gollü bir maçı geride bırak.
Bay bay.
Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka.